Selam genç arkadaşım. DersMatik ile şimdi bir çiftlikteyiz. Elimizde alanı 169 metrekare olan kare şeklinde bir bahçe var. Bu bahçenin etrafına tel çekmek istiyoruz. Peki, bize kaç metre tel lazım? Yani bu karenin çevresi ne kadar? Hadi gel, adım adım hesaplayalım. Gelişme. İlk kuralımız şu. Bir karenin alanı verildiğinde, bir kenarını bulmak için alanın karekökünü alırız. Yani, kök 169 işlemini yapmalıyız. 169, hangi sayının kendisiyle çarpımıdır? Tabii ki 13'ün. Demek ki bahçemizin bir kenarı 13 metreymiş. Sonuç, şimdi çevreyi bulma zamanı. Karenin 4 eş kenarı olduğu için, bulduğumuz 13 metreyi 4 ile çarpıyoruz. 13 kere 4, 52 yapar. Demek ki bu bahçenin çevresi 52 metreymiş. Cevabımız Ceyhan seçeneği. DersMatik ile tarlada bile matematik hız kesmiyor.